İktidar devam ettiği sürece. Bir kere daha söylemeye gerek var mı? Bak canım kardeşim, bir ülkede iktidar halka karşı değil de halkın üzerine kurulmuşsa orada ne adalet kalır ne mantık. Şimşeğin ağzından dökülen sözler milletvekillerine değilmiş meğer. Tek kişiyeymiş. Ama gel gör ki o tek kişiyi bile ikna edememiş. Sonuç, vergi yine emekliye, zam yine çalışana, kemer sıkma yine yoksula. Lüks yatların vergisi sabit ama çay simit hesabı her gün güncelleniyor. Ekonomi yönetimi diye bize sundukları şey aslında aç kal ama sus politikası. Teşekkür ederiz. Artık emekliler de çalışanlar da şunu anlamalı. Bu iktidar olduğu sürece maaşlar seçim öncesi makyajlanır, sonra çürük diş gibi oyulur. Çünkü bu bir yönetim anlayışı değil, bir tür alışkanlık. Patronu kollayan, ama o küçük esnafı değil ha, o kirasını zar zor çıkaran bakkalı değil. Büyük patronu, devletten ihale alan, vergi affıyla semiren holdingi, yani asıl patronu. Hukukun üstünlüğüymüş, çağdaş değerler filan. Geç o işleri. Onlar müzede sergilenecek hale geldi. Şimdi moda çağ dışına dönüş. MÜSİAD çocuk işçiliğini destekliyor. Çünkü kalkınma dediğin biraz da çocuk emeğiyle olurmuş. Evet, çağdaş kölelikte yeni ufuklara yelken açıyoruz. Bu geri gidişler öyle sıradan değil ha. Geçici filan da değil. Dönemsel kriz değil, karakter meselesi bu. Emekliye yük, çocuğa işçi, kadına sessiz kal, doğaya rant kapısı diyen bir zihniyetin elindeyiz. Ve bu zihniyet bizi insanın insana nasıl bakabileceğine dair utandırıcı bir eşiğe getirdi. Merhamet yok, anlayış yok, sadece çıkar var. Bir yanda on beş Temmuz'un eski ortakları, diğer yanda o geceden çıkma bayram edaları. Mizah desen pek bir ofansif. Çünkü bu ülkede mizah bile ancak ölüme tebessüm ederse serbest. Kimin ne yaptığı belli değil ama herkes çok emin gibi davranıyor. Terörsüz bir ülke için kardeşlik çağrısı yapılıyor. Ama kim kiminle kardeş, kim kimi boğazlamış, kim kimi içeride yıllarca yatırmış orasını hiç sorma. Yıldızlarımız da şahane. Bir yanda yüz yaşına merdiven dayamış Püskevit dede, öbür yanda yirmi beş yılını cezaevinde geçirmiş örgütçü abi. Biri dünya lideri, diğeri liderliğin öteki ucunda. İkisini de seven var. İroni mi? Yok, bu bildiğin gerçeğin ta kendisi. Rabia Naz'ın babası hakaret ettiği için cezaevinde. Hani kızını kaybetmişti. Sorumlular nerede diye sormuştu. Soru sormak suç. Düşünmek zaten müebbet. Zaten biz artık düşünmeyelim diye her gün başka bir gündemle sersemletiliyoruz. Soma'daki katliamda avukatlar içeride. Çünkü adalet aramak da bir tür suç oldu bu memlekette. Hatta yakında adalet kelimesini sözlükten <laughs> çıkaracaklar diye bekliyorum. Yerine talepkar vatandaş diye bir terim uydururlar. Olur biter. Yahu Kartalkaya Otel yangınına bakın.
Yangın çıkıyor, otel yöneticisi eşini, çoluğunu, çocuğunu alıp kaçıyor. Uykuda kalanlara güle güle bile demiyor. Çalışanlar, onlar da müşteri mi, araba mı arasında tercihini yapmış. Arabayı seçmişler. <laughs> Lüks olanları tabii. Malın bir çizik almasındansa insanların yanması daha az travmatik olmuş anlaşılan. Burada değer dediğin şey artık kaportayla ölçülüyor. Bak bir düşün. Böyle bir toplumda akıl sağlığı kalabilir mi? Yani gün içinde üç defa beyin kıvrımlarımızı üteleyen saçmalıklarla karşılaşıp hala aklımızı korumamız bekleniyor. Hayır, aklı geçtim. Toplumsal ahlak diye bir şey vardı eskiden. Hatırlayan var mı? Tahammül, hoşgörü, anlayış. Onlar halay çekerek ülkeyi terk etti. Belki Yunan adalarına geri dönmemek üzere tatile gitmişlerdir. Bilmiyorum. Çünkü burada barınmaları artık mümkün değil. Türkiye yüz kişi olsa, banka hesaplarında yüz lira olsa, yetmiş dokuz lira bir kişinin cebinde, geri kalan yirmi bir lirayı doksan dokuz kişi kapışıyor. İşte bu yüzden biz birbirimizin boğazını sıkıyoruz. O yüzden muhafazakarla seküler didişiyor, köylüyle kentli, kadınla erkek, memurla işçi. Çünkü kavga edelim ki yukarıdakiler keyifle seyretsin. Bunlar daha uzun süre uyanmaz desin. Ama gün gelir birisi yeter lan der. Belki bir kadın pazar çantasını yere bırak. Belki de bir çocuk ben çalışmak istemiyorum, okula gitmek istiyorum der. Belki de bir emekli sisterim böyle işi diye haykırır. O zaman film kopar. Yani kısaca dostum, bu işin sonu ya birlikte aydınlığa çıkmak ya da hep birlikte karanlığa gömülmek. Ama şunu unutma. Bu karanlık bizim sessiz pasifliğimizden var oluyor. Ve en büyük kötülük sadece kötülerin yaptığı değil, iyilerin hiçbir şey yapmadığı yerde büyüyor.